Kızlar ne haber, ne yapıyorsunuz? Leyla nerede?
Derse gitti.
Derse mi gitti? Nasıl gitti derse ya?
Öğrenci kız Mecnun. Sen artık okuluna da mı karışıyorsun onun?
Hayır tabii karışmam okuluna da yani derse nasıl gitti? Ya gitmemesi gerekmiyor mu derse ya? Okusun istediği kadar canım yani. Öyle bir şey değil yani. Sen nereden anlıyorsun ki acaba muhabbeti? Öyle bir şey demedim yani. Okusun. Üniversitesini bitirsin. Bir üniversite daha okusun. Master yapsın. Doktora yapsın. Yüksek lisans yapsın. Sıralama bu şekilde değildi ama galiba değil mi yani? Başka bir şey mi vardı?
Ya Mecnun niye böyle yapıyorsun sen ya?
İşte çok pardon ya. Çok özür dilerim. Çünkü uzun süredir kullanmadığım bilgiler olduğu için hani master mı doktora mı onların sıralamasını hep şey yapmıyorum.
Ay aman be, onu sormuyor. Niye diyor Leyla'yı bu kadar üzüyorsun diyor.
Leyla'yı mı üzüyorum ben?
Evet.
Nasıl üzüyorum acaba Leyla'yı? Ben öptüm bu kızı be.
Ne?
Öptüm, öptüm.
Aa, <laughs> ne yaptı, ne yaptı?
Öptüm, öptüm.
Ay bir dakika vallahi bir git şuradan ya gözünü seveyim ya sinirim bozuldu ya.
<laughs> Öpmüş.
<laughs>
Allah'ın öpmüş. Kif kif gülüyorsunuz burada da acaba biliyor musunuz? Ya da nasıl bilmiyorsunuz böyle bir şeyi? Yani siz Leyla anlatmamış olabilir mi böyle bir şeyi size? Mümkün değil ki. Ben önüme geleni anlatıyorum da Leyla bir de kızsınız. Kızlar bir araya gelince ne konuşur ki? Ya erkekler ya ayakkabılar. Yuh o kadar ağır bir laf ettim ya. Çok özür dilerim. Çok pardon. Çok çok pardon. Ben çok özür dilerim. Yani şey de yapmak istemiyorum. Valla sizi de kırmak istemezdim bu laflar ederek ama istemeden çıktı ağzından. Ama siz de söyleyin Leyla'nın yerine gideyim ya. Valla ben hiç sevmiyorum sizle burada oturup konuşmayı. Söyleyin ne tarafta Leyla?
Leyla güneşi selamlamaya gitti Mecnun. <laughs> Artık seni görmek istemiyormuş. <laughs>
Bize de bu notu verdi. Al dedi git dedi bunu Mecnun'a ver dedi. Al. Al al al.
Ne notu? Ne yazıyor ki notta?
Ya nereden bilelim ya? Sanki notu bize bıraktı. Sana bırakmış.
Ya bırak nasıl ne bilelim. Siz bunu açmadınız okumadınız. Üstünde bant yok, zarf yok. Bunu açıp okumadınız şurada. İki kız. <laughs> Bir daha seninle görüşmek istemiyorum. Bu niye böyle ya? Bu kadar mı yazmış sadece? Hiç sebep yok, açıklama yok. Ha, bu kadarcık bir şey için koca kağıdı niye şey yapmış? Size söylese siz iletirdiniz bana. İsraf, yazıktır yani. Bu
Mecnun?
Mecnun. Ne oldu ya?
Mecnun.
Mecnun.
Burada yazılabilecek bir şey değil ki bu.
Mecnun.
Bunu arkadaşlarına söyle, onlar da iletir bana. Koca kağıdı niye bunun için harcadın ki? Allah Allah, benimle görüşmek istemiyormuş.
Ay Mecnun'cum sen iyi misin?
Yani not, sen başka bir anlamda soruyorsun değil mi? Ben yine kaldım mı burada?
Hı hı.
Kaldım değil mi? Ben bir süre durdum böyle boş boş.
Biriniz kafama mı vurdu benim? Ha Sarıbaş.
Ya evet. Hı hı.
Vurdun değil mi kafama?
Ya çocuğun kafası tüplü televizyon mu? Niye vuruyorsun Sema?
Ne bileyim belki çalışır dedim ama bak çalıştı, gördün mü?
Yok yok, tam problem değil ya. Valla problem. Alıştım yani sonuçta. Yemin ediyorum babamın arabasına döndüm ya. Vurdurmadan çalışmıyor kafam. Ama elinde ağırmış ha Sarıbaş. Bu nasıl vurmak ya? Daha önce vuranlar da oldu ama bu çok sert geldi. Bu notu da anlamadım ama. Nasıl yapalım?